Daron Acemoğlu diye bir ekonomistimiz, profesörümüz Nobel ödülü aldı arkadaşlar bugün. Daha önce de Aziz Sancar Hoca fizik dalında Nobel ödülü almıştı. Daha önce de Orhan Pamuk Nobel ödülü almıştı edebiyat dalında. Orhan Pamuk Nobel ödülü alınca bu Ermenilere yamandı, Kürtlere yamandı, onun için aldı diyorlardı. Aziz Hoca da alınca hiç öyle bir şey diyen olmadı. Şimdi bakalım Daron Hoca'ya ne diyecekler? Onu da takip edeceğim. Amerika'da yaşarmış bunlar. Orhan Pamuk da Amerika'da yaşıyor. Orhan Pamuk niye Amerika'da yaşıyor? Sonradan adamı buradan tehdit ettiler, öldüreceğiz dediler, geberteceğiz dediler, önüne geçtiler. Koruma verdiler. Korumayla yaşamaktansa Amerika'ya gitti, yerleşti yani. Adam kurtardı kendisini. Gidiş de o gidiş. Bakalım Daron Hoca bir gün döner gelir mi? Veya Aziz Hoca döner gelir mi? Kimler kutlayacak onları da takip edeceğim.